F A S O N Radyo.
Merhaba, F A S O N Radyo'dasınız, ben Stelyo. Bugün üç Şubat iki bin yirmi beş ve Yunanistan gündeminde öne çıkan başlıklara birlikte göz atıyoruz. Başlangıç haberimizi Atina'dan bir trafik vakasıyla açıyoruz. Şarkıcı Christos Mastoras, gece saatlerinde alkol ölçüm kontrolüne girmemek için polisle tartıştı ve nihayetinde alkol oranı yasal sınırların çok üstünde çıkınca gözaltına alındı. Olay sırasında polise mukavemet ettiği belirtilen Mastoras, şimdi mahkemeye çıkmayı bekliyor. Trafikte alkol tüketiminin artırdığı tehlikelerin yanı sıra toplum figürlerinin daha fazla sorumluluk göstermesi gerektiği konuşuluyor. Bir taraftan herkese örnek olunması gereken şahsiyetler kuralları ihlal mi ediyor sorusu alttan alta tartışılıyor. Ah Christos, bakalım nasıl bir savunma yapacaksın? Bir diğer moral bozucu haber Girit'ten. üç yaşında bir çocuk kendi ailesinin korkunç şiddetine maruz kaldı ve aldığı hasarlar sonucunda beyin ölümü gerçekleşti. Küçük bir umut ışığı ise ailesinin organlarını bağışlama kararı oldu. Bu, çocuğun fiziki acılarına karşın başka hayatlara umut olabilecek bir adım. Ancak bu haber toplumun aile içi şiddetle mücadelede nerede durduğuna dair derin soruları beraberinde getiriyor. Ekonomik ve politik cephede ise Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in Financial Times için kaleme aldığı yazıda Avrupa'nın savunma bütçelerini artırması gerektiğine dair çağrısı dikkat çekti. Mitsotakis, Avrupa'nın askeri sorumluluklarını artırarak daha fazla özerklik kazanması gerektiğini belirtti. Tabii bu açıklamaların altında Yunanistan'ın savunma sanayini güçlendirme arzusunun ve Doğu Akdeniz'deki gerilimlere cevap verme ihtiyacının yattığı açık. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Avrupa savunma harcamalarını artırırken bu paranın gerçekten güvenliğe mi yoksa savunma milyarderlerinin cüzdanlarına mı gideceği tartışıla dursun. Şimdi biraz da doğal olaylar. Bugün Skyros ve Amorgos civarında hissedilen iki farklı deprem yaşandı. Skyros'taki deprem dört nokta yedi, Amorgos'taki ise dört nokta dokuz büyüklüğünde ölçüldü. Bu tür olaylar bölgedeki sismik aktivitenin yüksek olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Yetkililer halkı sakin olmaya ve alınan önlemlere uymaya çağırdı. Deprem her iki ülkede de ortak bir gerçeklik. Ancak bu tür olaylar afet yönetimi ve dayanıklılık planlarında birlikte çalışmayı teşvik etmiyor mu? Dikkat çeken bir başka gelişme de Santorini ile ilgiliydi. Adadaki artan talep üzerine Aegean Hava Yolları ek seferler koyduğunu duyurdu. Ancak bu gelişmenin altında bölgede ciddi bir sismik aktivite artışı olduğunu görmek mümkün. Deprem korkusuyla ada halkı ve turistler arasında bir hareketlenme söz konusu. Gemi iskelelerinde uzun kuyruklar, ayrılan yolcuların endişeli yüzleri.
Santorini, Ege'nin incisi ama yer kabuğu da incelmiş gibi görünüyor. F A S O N Radyo Atina stüdyosundan size Yunan gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayınımızda yine burada buluşmak üzere. Hoşça kalın.
F A S O N Radyo.